Fikir Turu'nun yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört tarihli Gazze'de Şehir Cinayeti başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan, Nottingham Trent Üniversitesi'nde mimarlık dalında dersler veren Doktor Yusuf El Dafey. Özetleyerek çeviren Caner Köseler. Seslendiren Velican Demirel. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları yalnızca hayatlara mal olmakla kalmıyor, Gazze'nin zengin kültürel mirasını simgeleyen tarihi binalar ve gündelik hayatın merkezini oluşturan mekanlar da atılan bombalarla birer birer harabe yığınına dönüşüyor. Nottingham Trent Üniversitesi'nde mimarlık dalında dersler veren Doktor Yusuf El Dafey, Gazze'de yaşanan bu yıkımın Filistinliler açısından sonuçlarını ve çatışmalar sonuçlandığında neler yapılması gerektiğini The Conversation internet sitesi için yazdığı yazıda ele alıyor. Yazıdan öne çıkan bazı kısımları paylaşıyoruz. Binalar genellikle tarihin, siyasi olayların ve yaratıcılığın simgeleri olarak anılırlar. Ancak binaların en basit, en temel işlevi genellikle gözden kaçırılır. İhtiyaçları karşılamaları ve anıları şekillendirmeleri. Araştırmalar, binaların, hatıraların ve günlük yaşamın bir yere olan bağlılığımızı oluşturan ve evimizle olan ilişkilerimizi meydana getiren birbiriyle bağlantılı unsurlar olduğunu gösteriyor. Bu bağlantı üçgeni kendimizi mekanlarla özdeşleştirmemize ve bir yere ait hissetmemize yardımcı oluyor. Gazze uzun zamandır yaratıcı deneyler için bir sığınak ve dirayetli insanların sömürgeleştirmenin şiddetine karşı koymaya çalıştığı bir şehir olarak el üstünde tutuluyor. Bu yıkım ve işgal ortamında yerel halk, bir sonraki bombardımanla yok olabilecek geçici bir sığınağın ötesinde yaşadıkları yerin evleri olduğu inancına tutunmaya çalıştı. Ancak bu sürekli yıkım ve umut dolu yeniden inşa döngüsü artık aniden sona erdi. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze'ye yönelik bombardımanın yüzden fazla tarihi mekana zarar verdiği ve altmış dokuz bin yedi yüz evi yıktığı bildiriliyor. Bu yazının yazıldığı sırada bir nokta dokuz milyon Filistinli yerinden edilmiş durumda. Devam etmekte olan bu kent katliamı, yeni şehirlerdeki kültürel mekanların yok edilmesi, insanları evlerine, topraklarına ve kültürel miraslarına bağlayan üçgeni de tehdit ediyor. Gazze'deki binaların yarısından fazlasının ya hasar gördüğü ya da yıkıldığı düşünüldüğünde, Filistinlilerin hayatlarında meydana gelen muazzam değişiklikleri tek bir makalede anlatmak mümkün değil. Bu nedenle burada bu kayıp binalardan sadece üç örnek ve yıkımlarının Gazze'deki yerel halkın günlük yaşamını nasıl etkilediğini göreceksiniz.
Gazze Ulu Camii. Farklı dinlerin bir arada yaşadığı Filistin'in tarihinin bir yansıması olan Gazze Ulu Camii, tarih boyunca birçok kez dönüşüme uğramıştı. Bir pagan tapınağının üzerine inşa edilen bu beşinci yüzyıl kilisesi altı yüz otuz beş yılında camiye dönüştürülmüştü. Cami bin yüz doksan metrekarelik avlu alanıyla Filistin'in en büyük ikinci camisiydi ve her gün üç binden fazla kişinin ibadet ettiği bir yerdi. Filistin Meydanı'nın yakınında yer alan cami, Orta Doğu şehirlerindeki camilerin sosyal etkileşimleri, sohbet ortamları ve toplumsal bağları güçlendirmesi nedeniyle Gazze'nin günlük yaşamında önemli bir rol oynuyordu. Ancak sosyal ilişkilerin önünü açan bu cami, Aralık iki bin yirmi üçte enkaz haline geldi. Filistin Meydanı. Filistin Meydanı uzun zamandır Gazze'de günlük yaşamın merkezi oldu ve genellikle şehrin kalbi olarak kabul ediliyor. Gazze Ulu Camii'ne ve birçok kamu hizmetine yakınlığının yanı sıra çeşitli pazarlara geçiş sağlaması nedeniyle de önem taşıyor. Kent meydanları sadece ulaşım ve geçişi kolaylaştırmak için değil, aynı zamanda kimliğimiz, anılarımız ve kentimizi nasıl gördüğümüzle bağlantılı yerler olarak da çok önemli bir rol oynar. Bu nedenle Ocak ayında Filistin Meydanı'nın hedef alınması ve çevresindeki binaların tamamen yıkılması, insanların günlük yaşamlarının bazı temel unsurlarına ve kente aidiyet duygularına yönelik bir tehdit oluşturdu. Ömer el Muhtar Caddesi. Genellikle Gazze şehrinin en önemli caddesi olarak adlandırılan Ömer el Muhtar Caddesi, El Vihdi Caddesi ile birlikte şehrin iki ana caddesinden biri. Şehrin ticaret merkezi olarak hizmet veren cadde, belediye binası ve halk kütüphanesine de ev sahipliği yapıyor. Ancak sekiz Ekim iki bin yirmi üçte cadde İsrail hava saldırılarının ilk hedeflerinden biri haline geldi ve pek çok insanın geçimini sağladığı ticari faaliyetler aniden sona erdi. Bu cadde Filistinli aileler için sadece günlük ihtiyaçlarını karşıladıkları bir yer değil, aynı zamanda boş vakitlerini geçirdikleri bir eğlence merkeziydi. Ömer el Muhtar Caddesi gibi kültürel mekanlar yıllardır sosyal bağları güçlendirdi, hatıraları muhafaza etti ve günlük yaşamla kültürel etkinlikler aracılığıyla toplumsal bağları kuvvetlendirdi. Küllerin ardında Gazze halkını ne bekliyor? Gazze'yi toparlanmaya giden zorlu ve uzun bir yol bekliyor. Yıkılan bu binalar, kaybolan gündelik hayatı ve enkaz altında kalan zengin kültürel mirası hatırlatıyor. Gündelik hayatın akışı bozuldukça ve insani kayıplar arttıkça yıkımın boyutu da muazzam hale geliyor.
Tüm bunların kentin kimliği ve yerel toplumun mirası üzerinde uzun süreli etkileri olacaktır. Yıkılan binaların altını çizmek önemli olsa da, bunun gündelik hayatı ve şehrin işleyişini nasıl etkilediğine ışık tutmak daha da önemli. Gazze şimdi harabeye dönmüş durumda ve acilen insani, mimari ve kültürel miras açısından desteğe ihtiyaç duyuyor. Böyle karmaşık bir ortamda yardım çabaları, gündelik yaşamı kolaylaştıran fiziksel yapıların yeniden inşasına öncelik vermelidir. Ticari alanlar, kent meydanları, ibadet yerleri ve evler Filistin'de günlük yaşamı sürdüren bir ağ oluşturuyordu. Bombardıman nihayet sona erdiğinde Filistinlilerin şehirlerine olan aidiyet duygularını ve topraklarıyla olan bağlarını yeniden tesis etmek için bu ağı yeniden ortaya çıkarmak ve eski haline getirmek çok büyük önem taşıyacaktır. The Conversation internet sitesinde yayımlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan yazının orijinal metnine fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.